Dışavurumcu sanat terapisi, sanatın terapi içerisinde araç olarak kullanıldığı bir terapi yaklaşımıdır. Ee, sanatı hem ilişki kurmak için, hem farkındalık yaratmak için, hem de e, kişinin ihtiyacı olan dönüşümü yaratmak için kullanıyoruz. Ee, kullandığımız sanatlar resim, yazı, heykel, e, tiyatro, müzik ve aklınıza gelebilecek her şey aslında. Bunun dışında film de oluyor, işte e, baş, şiir de oluyor, başka başka şeyler de oluyor. E, kişi yaşadığı süreci bunların üzerinden anlamlandırmaya başlıyor. İşte mesela öfke kontrol sorunu varsa ona bir tane e, adam resmi veriyoruz ya da kadın resmi veriyoruz boş ve öfkenin vücudun içindeki hareketini çiz diyoruz. Ondan sonra bu resimle onu konuşturuyoruz. Bu tarz yani resmi ya da sanatın herhangi bir dalın, dalını e, iyileşme için araç olarak kullanıyoruz.